Müştemilatıyla, bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için. Nefislerimizi bize musahhar eyle.
Amin.
Oturun oturun. Ve matlubumuzu bize musahhar kıl.
Amin.
Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap.
Amin.
Bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver.
Amin.
Hz. Musa Aleyhisselam'a denizi, Hz.
Amin.
İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hz. Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hz. Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hz. Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a akılları ve kalpleri musahhar kıl.
Amin.
Bizi ve bütün Risale-i Nur talebelerini, bütün nur kardeşlerimizi nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle.
Amin.
Ve cennetül firdevs'te mes'ud kıl.
Amin.
Ey bu yerlerin hakimi, Senin bahtına düştük, sana dehalet ediyoruz ve sana hizmetkarız ve seni arıyoruz.
Amin.
Bütün günahlarımızdan tövbe ve istiğfar ediyoruz.
Amin.
Bizi kendine kul kabul eyle.
Amin.
Emanetini kabzetmek zamanına kadar bütün emanetlerde bizi emin kıl.
Amin.
Ya Rabbena, hizmet-i Kur'an-ı İmaniye'de bizleri azami ihlas, azami sadakat, azami sebat, azami fedakarlık ve azami takvada muvaffak ve muzaffer eyle.
Amin. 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 Amin.
Merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin makamını âli eyle.
Amin.
Rahmet ve rızana mazhar eyle.
Amin.
Davasını daim eyle.
Amin.
Dualarını kabul eyle.
Amin.
Bizi onun talebeliğine layık eyle.
Amin.
Himmetine nail eyle.
Amin.
Hizmet-i Kur'an-ı İmaniye'de ahir nefesimize kadar ihlas ile daim eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Barla'da 8 sene boyunca bağlarda, bahçelerde, dağlarda, ormanlarda, ağaçların üstünde, ağaçların altında namaz kıldığı mescitlerde, bilhassa evin önündeki çınar ağacına gece yarısından sonra çıkıp, ellerini dergah ile açıp, gözlerinden yaşlar akıtıp, sabahlara kadar yapmış olduğu dualar sence malum ya Rabbi. O dualara bizleri dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
O dualar hürmetine bizi affeyle ya Rabbi.
Amin.
O dualar hürmetine bizi hakiki Kur'an şakirdi eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, yalnız Barla değil, Kastamonu'da 8 sene boyunca yapmış olduğu dualar ve gerekse Denizli hapsinde 9 ay 10 gün o hapiste yapmış olduğu dualar, gerekse Afyon hapishanesinde 20 ay hücrede geceli gündüzlü yapmış olduğu dualar sence malum ya Rabbi. O dualara bizleri dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
O dualar hürmetine bizi affeyle ya Rabbi.
Amin.
O dualar hürmetine bizi, annemizi, babamızı ve ahirete göçmüş olan bizim yakınlarımızı da rahmetinle, lütfunla, kereminle muamele ederek onları da cennet ehlinden eyle ya Rabbi.
Amin.
Günahlarını affeyle ya Rabbi.
Amin.
Makamlarını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizim ailelerimizden gitmiş olan yakınlarımızı, akrabalarımızı da rahmetinle, lütfunla, kereminle muamele et ya Rabbi.
Amin.
Ve gelen nesillerimizi de Kur'an'ın nuruyla yetiştirmeyi, Kur'an'ın ahlakıyla yaşamalarını, Kur'an'ın hakikatlerini tatbik etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve bilhassa şu anda dünyanın birçok yerlerinde Müslüman kardeşlerimiz o işgal kuvvetleri dolayısıyla, Yahudilerin zalimleri, zulümleri dolayısıyla perişandırlar. İşgal altında çok büyük sıkıntı ve eza ve cefa görüyorlar. Ya Rabbi bilhassa Filistin'i o zalim Yahudilerin elinden halas eyle ya Rabbi.
Amin.
O zalim Yahudilerin işgalinden, o zalim Yahudilerin ambargosundan halas eyle ya Rabbi.
Amin.
Irak'ı, Afganistan, Çeçenistan, Keşmir, Doğu Türkistan, Somali ve Guantanamo ve daha bilmediğimiz yerlerdeki Müslüman kardeşlerimizi o zalimlerin, kafirlerin, münafıkların şerrinden, baskılarından, zulümlerinden halas eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve ya Rabbi şu ahir, dünyanın ahir ömründe bizleri Kur'an ışığını, Kur'an hakikatleriyle daima yaşayarak, bütün insanlara da onu yaşattırarak İslam birliğini kurmayı, İttihad-ı İslam meydana getirmeye bizleri nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, senin rıza ilahini ve Resul-i Şan şefaat-i kübrasına nail eyle, layık eyle ya Rabbi.